Tahinin zararları. Doğal ortamda üretilmişini bulursanız, bu maddenin ne kadar faydalı bir ürün olduğunu göreceksiniz, fakat aşırı kullanımlarda, her faydalı ürün gibi, tahinde de belirli sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Tahin kullanıyorsanız ve şeker hastalığınız bulunuyorsa, bu gıdayı tüketirken çok dikkatli olmalısınız. Şeker hastalarının tahin tüketmeleri, doktorlarının verdiği ölçüde mümkündür, aksi takdirde bu değer aşıldığında, sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. Protein konusunda rahatsızlığı olan kişilerin, tahinin zararından etkileneceği, göz ardı edilmeyecek bir durumdur. Bunun nedeni, tahinin içerisindeki yoğun protein oranıdır. Böbreklerinde sıkıntı yaşayan kişilerin de, tahin kullanmaları için, doktorlarından müsaade almaları gerekmektedir. Doktor kontrolünde, bu gıda tüketildiğinde, aşırı bir sağlık zararını görmezsiniz. Böbrek hastaları, kesinlikle doktorları ile, bu gıdanın kullanımını, konuşmaları gerekmektedir, aksi halde dönüşü olmayan sorunlar ortaya çıkarabilir. Tahin ne kadar faydalı bir gıda da olsa, aşırı tüketmelerde, sağlık sorunlarına yol açabilir, bundan dolayı, aşırı kullanımdan kaçınılması gereken bir gıda sınıfındadır. Tahin tüketimi, çocuk ve gençler için çok faydalıdır, fakat yeteri miktarda tüketildiği takdirde, faydasını göreceğiniz bir üründür. Bunun haricinde, aşırı kullanıma teşvik ederseniz, ileriki yaşlarında, bu kişilerin sağlık sorunları yaşamaları, kaçınılmazdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.